Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün mad city oynuyoruz. Arkadaşlar e, daha az önce video çektim. E, şu anda videoyu çekerken o video e, hemen yüklenmişti. E, videoda şöyle bir şey dedim. Şu anda da mad city oynuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videodaki gibi hiç yani böyle yandan falan çekmiyorum. Görüntü kalitesi umarım iyidir. Yani ben e, sizin için elimden geldiği kadar araştırmamı yaptım. Elimden geldiği kadar e, bir şey yapmaya çalıştım ve sonunda bunu yaptım. Yani arkadaşlar bunun şerefine <coughs> bunun şerefine bir like patlaması. Yani bu arada like patlaması derken e, şöyle hatırlatayım ben size. Arkadaşlar e, kanalımıza like, yani kanalımıza ab- kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, bu videolarda çok fazla emek var. Yani sizin için çekiyorum bu videoları. Her gün eksiksiz yapmaya çalışıyorum. Ve daha şey yapmaya çalışıyorum. Nedir? Daha kaliteli çekmeye çalışıyorum. Yani sizin için bunları yapmaya çalışıyorum ama bugün dünyanın en zor kaşını yapıyoruz arkadaşlar. Yani. Ha dur. Direkt yemek alayım yarım. Lan nereden çıktı bu yemek? Nereden çıktı? Oradan çıkmaz ya. Yok artık. Tamam, ipimizi koyalım. Çıkalım. Allah Allah, düşme düşme düşme. Elimde yemek kaldı. Elimde yemek kaldı, yok artık. Elimde harbiden yemek kaldı. Bak. Ha, yemeği ne yapayım ya? Sen delirdin mi? Oyun. Bas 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 jet ski'ye. Arkadaşlar hemen bakalım. Bundan sonra arkadaşlar daha sık video gelecek, emin olabilirsiniz. Video videoları aksatmamaya çalışacağım. Bugün bir video çekebilirim. Bundan dolayı acayip özür dilerim. Ama sonra günde iki videomuza devam ederiz. Yani arkadaşlar diyeceklerim bu kadardı. Şimdi oyunumuza geçelim. Abi bu, bu telefonu Allah vurma lan. Vurma lan. Vurma. Vurma abi. Abi vurma. Abi. Abi vurma. Abi. Abi vurma abi. Abi. Abi abi. Abi vurma. Abi. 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 Gelme abi. Abi gelme abi. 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 Yapma abi. Yapma abi. <laughs> Jet ski bin, kaç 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 kaç. Bas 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 bas. Artık yakalayamaz ki. Bakalım arkamıza arkadaşlar. Sphero nerede? Nerede? Adam ol, adam ol. Hadi bakayım. Jet ski'mizi devam ediyoruz yolumuza arkadaşlar.
Sparrow gitmiştir inşallah. Aa, biz Sparrow'ları böyle konmuş adamız lan. Adam o Sparrow. Sparrow. Arkadaşlar ee, videoya anketi koyarım zaten. Şuradan ulaşabilirsiniz. E, ankette soracağınız soruya e, bir bakın. Yani öyle diyeyim. Şurada bulabilirsiniz yani. Şu sağ üstten bulabilirsiniz. İ butonundan, sağ üstteki i butonundan tıklayıp gidebilirsiniz. Sağ üstte i butonu olacak. Oraya tıklayın abi. Ve oraya gidin. Ankete gidin. Yani böyle söyleyeyim. Neyse şimdi oyunumuza devam edelim. Aa, abi küçük ağaçları yıkıyoruz. Bakın arkadaşlar büyük ağacı yıkamadım. Ama bunu yıkıyorum ya. Uçan kanadı hem güçsüz hem güçlü, güç, hem güçlü hem güçsüz ya. Yok böyle bir şey. Bu ne? Neyse. Polis mi var? Bak. Ah, ah burada burada burada. Allah geliyor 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 geliyor. Bin abi uçağa. Bin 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 bin. Bas bas uçak bas bas bas. Abi yok artık yok artık yok artık yok artık. Yok artık yok artık yok artık. Dört bak dört bak. Oo vay çakal vay. Beni elektroşoklayacak. Sonra da beni tutuklayacak. Ben böyle şeylere izin verir miyim mobiley? Polis buradan bir kovalım. Ha gelsene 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 gelsene. Dur hatta uçak çağıracağım arkadaşlar ben. Uçağımı çağırıyorum. Uçak hızlı git. Uçak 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 bas bas uçak. Gitmem lazım uçak. Uçak gitmem lazım uçak. Uçak. Allah'ım ya. Dalga geçecek derken öleceğiz. Dalga geçelim derken öleceğim. Öleceğim. Saklan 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 saklan. Saklan saklan saklan. Hemen çağırmam lazım. Hemen. I, ı, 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 ı. Basıp gitmem lazım. Basıp gitmem lazım. Basıp gitmem. Lan! Lan! Ne oluyor? Oyun bakta kaldı lan. Reset çekeyim bari düzelir. Ah. Çok kötü bu. Çok kötü bu. Aa iyi. Criminal Base'te doğduk iyi. Criminal Base'te doğduk. Yani. Yani yani. <laughs> Arkadaşlar hemen abi.
Arkadaşlar şimdi bir tane daha oylama koyacağım. Oylamadan hangi oyunu oynayabileceğimizi seçebilirsiniz. Ve arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz hangi oyunu oynayabileceğimi. Siz bunu yorum önerin, ben oynayayım abi. Yorumlara bakacağım. Yorumlarınızı her daim okuyacağım. Ben böyle bir bak görmedim. Neyse dur devam edelim. Kaydır kaydır araba. Of çok kötüydü. Basmam lazım, basmam lazım. Aynen çok iyi, çok iyi. On your Tokyo with me now. On your Tokyo. Oh. Oh. Bırak bırak bırak. Bas kazas. Nitro. Ah. Ters dönecektim ya. Bas. Şimdi drift atacağım. Bak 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 drift'e bak. Arkadaşlar bakın drift'e. O beley. Allah araba suya düştü drift'ten dolayı. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu bir de uzun tutacağım. Artık arkadaşlar ee, yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Bunun şerefini like patlaması bekleriz. Bir de bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bildirimleri açınca şey oluyor. Bildirimleri açınca attığım her videodan haberdar olabilir, olabiliyorsunuz. Size bildirim geliyor. Orada her video, yani attığım her videoda size bildirim geliyor ve haberdar oluyorsunuz. Yani arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Koştur koştur lan. Ya diken toplar neden var ya? Allah'ım ya Rabbim. Obaley. Obaley. Arkadaşlar size bir e, kötü bir şey söyleyeceğim. Başınıza gelse ne olurdu? Yorumlara yazın. Abi e, mad City oynuyorsunuz. Tam piramidi soy soyuyorsunuz. Tam piramide gelmişsiniz. Soyacaksınız. Piramit kapanıyor. Ne yapardınız? Tam soyacaksınız abi. Piramit kapanıyor. Kapanıyor. Ne yaparsınız? Ben çıldırırım. Zaten başıma geldi bir kere, çıldırdım. Yani arkadaşlar bu arada e, size bir soru soracağım. Başka bir tane soru daha soracağım. Yani arkadaşlar e, şu soru şöyle. Siz hiç arkadaşınızın eşyası, yani siz okulda hiç arkadaşınızın eşyasını izinsiz kullandınız mı? Bunu yorumlara yazın. Çok merak ediyorum. E, neyse şaka yapıyorum tabii. Ben kullanmadım. Hiç öyle bir şey yapmadım. Neden ben bunu çalamıyorum? Neyse.
Arkadaşlar hangi videolar gelsin? Bunu yorumlara yazın abi. Bunu yorumlara yazın. Yorumlarınızı her daim okuyacağım. Her daim okuyacağım yorumlarınızı. Her daim okuyacağım yorumlarınızı. Başımı çaldım. Obaley. beş A M. Arkadaşlar gecenin beşinde soygun yapıyoruz ya. Abi yok. Ben şurada yatayım şöyle. Oh, çok uykum gelmişti zaten. Uyuyayım. Yeah, sabah olmuş, bakayım saate. Lan! Lan! Bir saat mi uyudum ben? What? What, ben bir saat mi uyudum? Hiç uykum yok ama. What? What the hell man? What the hell? altı on A M. Arkadaşlar ee, bilmeyeniniz varsa söyleyeyim. İngilizce'de A M sabah saatleridir. P M akşam saatleridir. Bilginiz olsun. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Ama bilmeyenler varsa söyleyeyim dedim. A M sabah saatleri demek, P M akşam saatleri demek. Mesela iki P M on dört sıfır sıfırdır. Yani iki P M öğlen ikidir. Ama beş A M beş A M gecenin beşidir. Yani sabahın beşidir. Abi hadi. Çıkartın beni buradan. Neyse arkadaşlar, Allah. Ben geri dönmek için oynayacağım. Anahtarı da aldım, ölmek istemiyorum. Abi hata yapıyormuşum gibi hissediyorum. Çok dikkatli oynamam lazım. Çok dikkatli oynamam lazım. Ah! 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 Up! What? You! Yeter. Artık. Arkadaşlar bu oyuna da katılayım, yorumlara yazın. Yorumlara yazın abi. Bütün yorumlarınızı izleyeceğim. Yani izleyeceğim diyorum ya. Bakacağım. Her zamanki gibi bakacağım abi. Merak etmeyin. Yani siz yazın. Mesela değil yani kası kasıma da diyebilirsiniz yani. Ben size bırakıyorum. Aa, neden uçağım böyle döndü? What? Neden? Neden dönüyorsun uçak? Geri dön. Dönme öyle. Bak boynu kırılır. Yapma. Boynu kırılır. Çat, uçağın boynu kırıldı. Heh.
Abi. Abi bir uçak kalkmaz. Yumurta var mı? Arkadaşlar size bu, bu video içinde boss'u göstermek istiyorum. Boss'u kesince Giotto gibi bir araba veriyordu galiba. Hiç bilmiyorsam. Bir Giotto gibi bir araba veriyordu. İsmi Giotto'ydu. Giotto diye yazılıyordu. İnşallah yetişirim abi şu yumurtalara. Abi ben siz koymayın. Abi ben siz koymayın. üç, üç olmuş galiba. Aynen üç olmuş. üç olmuş. Uç özgürce dön evine. Küçük ve sevimli uçak. Özgür olmak, uçmak demek. Uç uçak. Allah Allah Allah. Uçtum uçtum uçtum. Aa. Abi üç tane yumurta koymuşlar buraya. Dobeley. Kan. Ha? Dobaley ne? Dobaley. Obaley. Obaley. Al banka. Çok güzel, çok güzel abi. Play uçağımızı aç-, açalım. Uç uç uç. Uç özgürce dön evine. Küçük ve sevimli uçak. Dur şu, arkadaşlar şu kriminali de alalım yani ayıp olur. Şu kriminali de alalım. Bak o kriminalin A T V'si var. Gel kriminal gel gel gel. Gel kriminal seni alayım kriminal. Gel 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 alayım ben seni alayım alayım. Gel gel alayım. Bin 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 uçağa bin bin bin. Ya neden atıyorsun uçağımdan? Aman aman bana ne bana ne. Aman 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 aman. Kasinoya doğru. Kasinoya doğru gidiyorum. Kasino oynayacağım kesinlikle. Bakalım belki şans oyunundan araba çıkar. Belki şans oyundan araba çıkar. Gideyim bakalım. Belki şans oyundan araba motor çıkar. Hemen gidip oynamalıyım hemen. Arkadaşlar bu arada uyarımızı da yapalım. Kasino yani kasino yani şöyle diyeyim. Şans oyunlarını falan oynamak, poker falan oynamak kötü bir şeydir. Bunu asla unutmuyoruz. Ben sadece e, komiklik olsun diye dedim. Zaten kapanmış. Bakın görüyorsunuz. Belediyemiz kasinoları kapatıyor. Benimki bakta kalmış. Benim kasino bakta kalmış.
What? Yok artık ya. Uçakla gidiyorum. Yükseklere uçuyorum. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Allah, gidiyorum. Gidiyorum. Let's go, let's go, let's go. Arkadaşlar her gün ne kadar video olsun bunu da ankete koyacağım. Oradan oynayabilirsiniz her gün ne kadar video olsun. Yani haberiniz olsun. Ankete koyacağım orayı da. Her gün ne kadar video olsun oradan bakabilirsiniz. Mavi, mavi, yeşil, mavi. Mavi, mavi, çok masmavi. Mavi, mavi, masmavi. Mavi, mavi, yeşil, mavi. A, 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 a. yirmi beş canım kaldı. yirmi beş canım. A, a. Hayır, hayır, hayır. Ses, bu ses çıkarttığım için arkadaşlar çok özür dilerim. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Öleyim. Çekil buradan öleyim. Çekil. Var ya kafanı silah, kafanı vururum. Neyse şakamızı da yaptıktan sonra. Uçakla değil ya, T yüz elli ile gidelim. Arkadaşlar e, bu arada e, kanalıma like atma yerinden ulaşabilirsiniz. Oradan kanalıma abone olun. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü her gün her gün çok güzel videolar atacağım. Çok güzel. Efsane videolar gelecek. Mavi, mavi, yeşil, mavi. Hatırladık. Mavi, mavi, yeşil, mavi. Mavi, mavi, yeşil, mavi. Mavi, mavi, yeşil, mavi. Mavi, mavi, yeşil, mavi. Aa. Çok az zıplayarak hatırlıyorum. Arkadaşlar burada çok zıplamayın. Yani zıplamayın diyorum ya. Burada zıplamanız lazım zaten. Kafam karıştı. Koşmayın. Çünkü e, arada çok dar şeyler var. Ben riski hiç almayayım. Riski hiç almayayım ben. Allah Allah Allah. elli üç elli üç elli üç. Koş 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 koş. Çekil lan şuradan. Abi abi adam şey ya. Sakın ha sakın ha sakın ha sakın ha. Ekle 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 ekle.
Tırıt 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 tırıt. Tara! Arkadaşlar e, buraya sadece suçlu olarak elmasları çalmıyorsunuz. E, polis olarak şu dosyaları da çalabilirsiniz. Üstünde durduğum dosyaları. Bakın abi üstünde duruyorum. Hatta zıplıyorum. Dosyaları kirleteyim de polisler az paraya sat. Az paraya satabilsin. Ha ha. Ha ha. Ha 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 ha. Ha ha ha. Soygunumuz tamam. Allah Allah. İyi Allah'tan ocağını götürüyor. Oba! Oba! Çok dikkatli bir şekilde. Çok dikkatli bir şekilde. Arkadaşlar şuradan geri dönmenize gerek yok. Aa dur. Mavi mavi yeşil mavi. Ben neden böyle bir şey yaptım? Yeşil. Tamam. kırk beş can mı? Ben kendime güveniyorum, ben çok pro oynarım. Şimdi kesin ölürüm. Koş koş. Abi kapan. Kapan kaç. Daha değil ama daha değil. Ama kapanma. Ama kapanma. Ama kapanma. Çal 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 çal. Şimdi kapan. Şimdi kapan. Abi beni ilk videodan bile takip edenler bilir. Ee, yani ne diyeyim? Artık e, çok kalitesiz videolar çıkıyordu, farkındayım. Ama artık daha güzel videolar çıkacak. Bundan emin olun. Zaten bahsetmiştim. Her zaman bahsediyorum. Yani daha her şeyi çözemedim ama yani daha güzel videolar çıkarmaya çalışacağım size karşı. Abi keşke beşinci sezonda e, elli level olabilseydim ya. Olabilir. Aa, olabilseydim. Tamam, eceleyerek söyledim. Neden ben böyle konuşuyorum? Ben de bilmiyorum. Uçak dön. <laughs> Oha! Uçak dönerek pervane bir şey yıktı. Dur. Uçak her yere yıkıyor uçak. Oo, uçak harap oldu. Uçak harap oldu. Yık abi.
Hadi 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 al, al. Bunu görenler de şaşıracak. Abi şu adamın şaşkınlığını merak ediyorum ya. Neyse arkadaşlar, e, bugün için de başka bir video daha gelecek. Bir de bu video yüklenmesi biraz uzun sürebilir. Neyse. Bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bence e, bu bilgisi yani bu e, daha güzel videoların şerefine bir like atıp kan- kanala abone olunur. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.